Arkadaşlar bir videoyla daha karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi önce hesaplarımızı tanıtıyoruz. H D Matematik, H D Duru Matematik. İkisi de bize ait kanal. İkisinde de videolarımız var. Şiddetle tavsiye ediyoruz abone olmanızı ve çevrenize de tavsiyede bulunmanızı. Şimdiden teşekkürler ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şu an görüntümüz netleşti. Evet, çözümleme ve taban aritmetiği soru çözümü arkadaşlar. yüz otuz iki beş tabanında, on üç dört tabanında, onluk tabana göre x'e eşitmiş. Buna göre x kaçtır? Arkadaşlar hemen hatırlayalım. Sayımızı yüz otuz iki yazıyoruz. Sonra beşin sıfırı, tabanın sıfırı, beşin biri, beşin ikisi şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. beşin ikisi yirmi beştir. Şuradaki bir ile çarparsak yirmi beş. beşin biri beştir. Şuradaki üç ile çarparsak on beş. beşin sıfırı birdir. Şuradaki iki ile çarparsak iki. Aynı şeyi burada da yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde uzatıyorum. dördün sıfırı ve dördün biri. Evet arkadaşlar dikkat. dördün biri dört. bir ile çarp dört. dördün sıfırı, dördün sıfırı bir, üç ile çarp üç. Evet, bunları topladığımızda arkadaşlar kırk dokuz yapıyor. Şu işlemi yapmak demek bu sayıyı onluk tabanda yazmak demek. Her ikisinin de tabanı on olduğuna göre x kaçmış arkadaşlar? kırk dokuzmuş. Evet, şu e, aynı tabanda verilen iki ifadeyi yine aynı tabanda kısa yoldan toplama muhabbetini dün anlattık. Daha önce, daha doğrusu bir önceki derste anlattık. Şimdi anlamamış olma ihtimalinize karşı tekrar yazdık soruyu. Şimdi bir daha uygulayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir hikaye anlatmak istiyorum. Mesela yedi yüz seksen dokuz beş yüz altmış yedi. Bu ikisini toplarken arkadaşlar ne yapıyoruz? dokuz ile yediyi topluyoruz. on altı yapıyor. on altının tabanı on olduğu için ve tabanı altı birim geçtiği için şuraya altı yazıyoruz. Ve elde var bir diyoruz. Bakın şimdi burada da aynı muhabbet var. Bununla bunu topluyorum arkadaşlar. yedi yapıyor. Taban beş. Tabanı iki geçtiği için buraya iki yazıyorum. Ve elde bir var diyorum. Onluk sistem gibi değil, beşlik sistem gibi düşündüğümüzde problemi çözüyoruz. Mesela bu ikisini topla on dört, elde var bir, on beş. on beşin beşi elde var bir diyoruz değil mi arkadaşlar? Aynı muhabbet burada da var bakın. dört ile yediyi topla, şey dört ile üçü topla yedi. Eldeki biri ekle sekiz.
Taban beş olduğuna göre ve sekiz tabandan üç fazla olduğuna göre bu üçü yazıyorum. Elde bir var diyorum. Olay bu kadar basit. Evet. Bununla bunu topla üç. Bir daha dört. Tabanı geçmediği için hemen tak diye buraya dördü yazıyorum. Arkadaşlar beşlik tabanda işlem yapmayla onluk tabanda işlem yapma arasındaki tek fark ona göre değil de beşe göre düşüneceksiniz. Okay? Do you understand? Yes, of course. Ulan İngilizceyi de bayağı iyi biliyorum ha. İngilizce dersimi anlatsam ne yapsam? Evet arkadaşlar, çözümleme ve taban aritmetiği soru çözümü muhabbetinde aynı tabandaki sayıların birbirinden çıkarılması noktasına değineceğiz. Şimdi arkadaşlar mesela iki yüz on dört beş tabanında eksi yüz kırk üç beş tabanında neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Yine beş tabanında olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar yine onluk sistemle bunu aynı paralelde düşüneceksiniz. Yani yorumlayacaksınız. Şimdi dikkat. dörtten üç çıktı bir. Burada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. dörtten üç çıktı bir. Ama şuraya geldiğimde dikkat arkadaşlar. birden dört çıkmaz. Hocam çıkar eksi üç kalır diyenler olur bazen. Hocam böyle olmaz. Şimdi ilkokul seviyesine düşelim. İlkokul bir. Bilemedin iki. Orada ne diyorduk? birden üç çıkmaz. Buradan bir onluk alırız derdik mesela. Evet arkadaşlar buradan onluk değil. Kaçlık alıyorum? Beşlik alıyorum. Ve buna eklediğimde altı yapıyor. altıdan dört çıktı iki. Burada bir kaldı. birden bir çıktı sıfır. Evet, olay bu kadar basit ve kolay. Evet arkadaşlar. Soru dört. dört yüz otuz iki sekiz tabanında eksi yüz kırk sekiz tabanında Z sekiz tabanında olduğuna göre Z kaçtır? Evet arkadaşlar yine aynı muhabbet. Bakın bir daha anlatıyorum. Evet. ikiden sıfır çıktı. iki. Arkadaşlar tabanımız sekiz olduğu için ve üçten de dört çıkmadığı için şuradan bir sekizlik alıp üçün üzerine eklerim. Ne oldu arkadaşlar? on bir. on birden dört çıktı yedi.
Burada üç kaldı. üçten iki, bir çıktı. iki. Herkes anladı mı? Bence anlamıştır. Anlamayanın anlamadım demesi yeterli. Bize ulaşın arkadaşlar. Mesaj atın anlamadım diye tekrar anlatalım. Evet arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyorum. yüz otuz iki x eksi bir tabanında eşittir altmış x artı bir tabanında olduğuna göre x kaçtır? Hemen arkadaşlar her zaman yaptığım şeyi yapıyorum. Tabanın sıfırı, tabanın biri, tabanın ikisi. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Tabanın sıfırı, tabanın biri şeklinde. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? X eksi birin karesini alıyorum. X kare eksi iki x artı bir. üç çarpı x eksi bir. iki çarpı x eksi birin sıfırıncı kuvveti bir olduğu için iki çarpı bir. Şuraya geliyorum arkadaşlar. X artı biri altı ile çarpıyorum. altı çarpı x artı bir. Şurasının sıfır yaptığını görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar x kare eksi iki x artı biri bir ile çarptığımda aynısını elde ederim. Şu üçü parantezin içine dağıtırsam üç x eksi üç olur. Şurası da ikidir arkadaşlar. Ve şurasının hemen altıyı dağıttığımı görüyorsunuz. altı x artı altı yaptığını da görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı düzenleyeceğim. Burada eksi iki x var. Burada üç x var. Buraya bir tane x yazıyorum. X kare artı x. Şurada eksili ve artılı sayıların birbirlerini nötrlediğini, yani sıfırladığını görüyoruz arkadaşlar. Ve bu taraf arkadaşlar x kare artı x. Şu taraf zaten altı x artı altı. Her iki tarafı x parantezine alırız. Şu tarafı altı parantezine alırız. X artı birler birbirini götürür falan filan. O muhabbetlere hiç girmiyoruz arkadaşlar. Bilen var, bilmeyen var. Evet. Arkadaşlar şu x'i bu tarafa attığımda x kare beş x artı altıya eşitmiş. Şimdi bana öyle bir sayı söyleyin ki arkadaşlar, karesini aldığımda ve şuraya yazdığımda eşitlik sağlansın. X altının karesi otuz altı, altı kere beş otuz, altı daha otuz altı. Demek ki arkadaşlar neymiş? X altıymış. Yani şov yapmaya gerek yok. Sade olmak lazım. Herkesin bildiği yollardan gitmek lazım. X kare parantezine, x parantezine, altı parantezine alalım dediğimiz zaman matematik seviyesi düşük olan veya da eksikleri çok olan arkadaşlarımız bizden koparlar. Evet arkadaşlar, eşitliği görüyorsunuz. Eşitliğine göre x kaçtır? Arkadaşlar yine ne yapıyorum? Tabanın sıfırı, tabanın biri, tabanın ikisi. Yine aynı şekilde tabanın sıfırı, tabanın biri, tabanın ikisi, tabanın üçü şeklinde yazıyorum. beşin karesi yirmi beş, üç ile çarp yetmiş beş.
beşin biri beş, bir ile çarp beş. beşin sıfırı bir, x ile çarp x. Arkadaşlar dördün üçüncü kuvveti altmış dörttür. dördün ikinci kuvveti on altı, bir ile çarp on altı. Şuranın sıfır yaptığını görüyoruz zaten arkadaşlar. Evet, şurasının da iki yaptığını gördük. Sol taraf seksen artı x, sağ taraf seksen iki arkadaşlar. Fark ne? iki. Evet. Taban aritmetiği ile ilgili çözeceğimiz sorular buraya kadardı. Şimdi birkaç tane çözümleme sorusu ile devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, soru yedi. X, Y, Y, Z, Z, X eşittir yüz yirmi bir olduğuna göre diyor. X artı Y artı Z kaçtır? Arkadaşlar hemen çözümleme yapıyorum. X, Y demek on X artı Y demek. Y, Z demek on Y artı Z demek. Z X demek on Z artı X demek. Dikkat edelim arkadaşlar. on X burada var. bir X de burada var. on bir X. on Y burada. Ee, evet on Y burada. bir Y de burada var arkadaşlar. on bir Y. on Z burada. bir Z de burada var arkadaşlar. on bir Z. Hepsi de on bir katsayısı var o arkadaşlar. O yüzden on bir parantezinde x artı y artı z eşittir yüz yirmi bir. X artı y artı z eşittir on bir olarak karşımıza çıkar. Evet. A A artı beş A eşittir yüz kırk altı olduğuna göre A kaçtır? Evet. Hemen çözümleme yapıyoruz arkadaşlar. Onlar basamağında olduğu için ona, birler basamağında olduğu için A. Arkadaşlar burayı beş A almayalım. beş A alırsak sıkıntı çıkar. beş çarpı ondan elli artı A şeklinde düşüneceğiz. on iki A doksan altı, A sekizdir. Arkadaşlar dikkat edin. Şurada çok önemli bir şey yazıyor. beş A ile beş çarpı A birbirine eşit değildir. Bu arkadaşlar elli artı A demektir. Bu ise beş A demektir. Yani beş tane A demektir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili minikler, sevgili gençler, sevgili sevgililer. Evet, A B'nin karesi eksi B A'nın karesi dört yüz doksan beş olduğuna göre A kaçtır diye bir soruyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar burada iki kare farkı dediğimiz bir muhabbetle karşı karşıyayız. Eğer matematikten ilk defa anlamaya başladım hocam diyorsanız bu soruyu defalarca çözmenizi size şiddetle tavsiye ediyorum. Evet. <clears throat> Arkadaşlar iki kare farkı demek şuradaki sayıyı önce topla, sonra çıkart ve çarp demek.
Önce çıkartıp sonra toplasak olur mu hocam? Olur, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, A B B A, dikkat edin, rakamları yer değiştirmiş sayıları toplarken ne parantezine alıyordum? on bir. A B B A rakamları yer değiştirmiş sayıları çıkarttığımda ne parantezine alıyordum? dokuz. Evet arkadaşlar, bununla bunu çarpıp doksan dokuz buluyorum ve şununla sadeleştirdiğimde A artı B çarpı A eksi B eşittir beş çıkıyor. Arkadaşlar beş asal sayı olduğuna göre A artı B beştir. A eksi B birdir. Bu ifadeyi beşi bulabileceğim başka bir sayı ikilisi yoktur. Evet, bunları alt alta yazıyorum arkadaşlar. Taraf tarafa toplama dediğimiz muhabbeti yapıyorum. Eksi B artı B birbirini götürüyor. iki A altıdır. A üçtür şeklinde karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, A B artı B A yani rakamları yer değiştirilmiş iki sayının toplamı dört A artı on beş B'ye eşitmiş. Arkadaşlar rakamları yer değiştirmiş sayılar neydi arkadaşlar? on A, bir A da burada var, on bir A. on B, bir B de burada var, on bir B. Bu şekilde bir eşitlik sağlıyorum. A'ları bu tarafta, B'leri bu tarafta topluyorum. yedi A eşittir dört B yapıyor arkadaşlar. Şunu bir hatırlayalım. B'nin katsayısı A'ya eşit. A'nın katsayısı B'ye eşit şeklinde çaprazlama yaptığımı da unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, abone olmayı ve çevremize tavsiye etmeyi unutmayalım lütfen. Şiddetle tavsiyemiz şudur ki anlattığımız dersleri bir deftere not etmeniz. Deftere not ettiğinizde mükemmel bir sonuçla karşılaşacaksınız.